Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G'deki e, ilk sesli videomu yapıyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Livik değil, tabii ki bunu oynamayacağız. E, takımla ölüm maçı ambar oynayacağım. Hatta kütüphane var, kütüphane oynayayım. Arkadaşlar yakında böyle rank kasma videoları da gelecek. Hatta yayın bile açmayı düşünüyorum yakında. Haberiniz olsun. Şöyle arkadaşlar, başladık maça. Birazcık oyun sesini kısalım. İnşallah sesim düzgün gelebiliyordur arkadaşlar, bu oyunun sesinden dolayı. Şöyle oynayalım arkadaşlar.
Team match, let's go.
Arkadaşlar yani e, böyle V S videoları da gelecek. Arkadaşlarımla falan V S atacağım.
The blue team has scored for the first time! Cover me!
Oo, ping var. Lan adamın pinginden ben öleceğim. Ya şu pinge bak, adamdaki ışınlanıp duruyor ya. Tövbe tövbe. Önümde.
Killed! Reloading!
Ya. Şu abi gördünüz mü abi? dört kişi var orada ya. Gerçekten dört kişi base'de beklemek adamlık mı değil mi? Bunu bana söyleyin yeter ki ya.
Cover me!
Allah helal olsun diyeceğim dört kişi base'de beklemek adamlıksa.
Clear!
Yanda orada.
Target down!
Tamam, başlıyorum artık. Şu hafif makineleri getir. Lan ölüyordum. Kaç. Bir dereye yok lan.
Killing spree for the blue team!
Oo, bayağı vurdum abi. Ha? Ya. <laughs>
Expired!
Hayır! Lan yedi canı kalmış, hayır. Abi böyle bir şey olamaz ya. Arkadaşlar videolarda artık daha çok enerjik olmaya başlıyorum. Yani gene enerjiktim ama bundan ondan daha fazla enerjik olmaya çalışacağım artık.
The blue team is about to win!
Lan her yerde adam var. <laughs> Ya şuna bak.
Reloading!
Lan oğlum mermi değişmedi mi bu? <laughs> Ya ciddi misin sen ya?
Clear!
Sonunda be. Aha. Şurada bir adam var. Aga gel ya. Kaşınıyor.
Watch out! Dead! Enemy down!
Uf.
Marked a location.
Tamam tamam iyi iyi. İyi güzel. M V P olacağımı çok da sanmıyorum ama.
Expired!
Ama M V P olmasak da sıkıntı yok ki. Arkadaşlar videoya böyle beş like gelirse ben valla şey atmayı planlıyorum. Ee, montaj nasıl yapılır videosu çekeceğim. Size montaj yapmayı öğrenirsiniz.
Watch out!
Ve YouTube'a başlayacaklar için.
Marked a location. For the blue team!
Ya da atmam. Hatta arkadaşlar like, beş like değil ya, ben direkt şey istemiyorum. Like istemeden atarım. Abi adam yok. Lan ben kendi base'ime gelmişim. Püh kafama. <laughs> Ne ya? Lan öl. Geber lan artık, geber.
No mercy!
Yetti lan. <laughs>
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Ya kesin sesinizi ya. Arkadaşlar hoparlörü kapatmayı unutmuşum.
Killing spree for the blue team!
Kusura bakmayın. Valla buradan M V P olmam yok mu? Var lan.
Target down!
Var lan. Hadi.
Cover me! Reloading!
Hayır. Hayır. Hadi lan, bizim tavadaki adam öldürmesin.
Enemy down!
Aha! Vallahi tavaya geçtim. Vallahi seni de öldürdüm.
Blue team victory.
Aha! Aha! Yeah! Yeah boy. Yeah boy. Ya. Arkadaşlar bu videoda buraya kadar olsun. Hoşça kalın. Bay bay.